İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor aman. Yetiyor.
İçerisi kadeh dolmuş. O masayı bir boşaltalım. Tüm boşları al. Bir de bu sıcaklarla şey değiştir. Orada soğuyanları değiştirin, tamam mı? Tamam. İçeride buz bitmiş. Ömer sen de buz işi. Hemen. Buyurun içkileriniz. Eğleniyoruz değil mi? Her şey yolunda. Narin, kaybolma bir yere. Bizimkiler geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nerede kaldın ya?
<laughs> Bak bak, geldiğime şükretmiyor da. Uçak rötar yaptı ablacığım. Evet, zavallı Fırat da ağaç oldu alanda beklemekten.
Nasıl olabilir?
Selam Fırat.
Memnun oldum, hoş geldin.
İşte çok merak ettiğin Fırat, bu da ablam Deniz.
Niye merak edeyim canım? Fırat da beni şey birisi sanacak. Yani merak ediyorum da. Bak ben meraklı birisi değilimdir. Kardeşimin özel hayatında böyle bir mesafeli duruşum vardır.
Ablacığım. Bu Fırat'ın sana hediyesi.
Aa süper.
İçeri girelim mi artık?
Pardon, hadi geçin keyfinize bakın. Çok zarifsin, çok teşekkürler en sevdiğimden. Tanıştırayım. Gel Narin. Narin, diğer kız kardeşim diyebiliriz.
Memnunum.
Memnun oldu.
Narin ablamın okuldan arkadaşı bir dönem ev arkadaşlığı falan da yapmışlardı. Ne haber Narin? İyi değilsin sanki.
Yok iyi ya. Biraz fazla kaçırdı içkiyi. Başka boyutta ama iyi.
Aa, Narin. İçkiyi fazla kaçırdı. Çok şaşırdım doğrusu.
Memnun oldum. Azimli ya, tanışacak.
İyisin değil mi?
Beni tanımadı. İyiyim.
Narin. Canım tamam gel. Gel.
Sorun değil.
Pardon ya gel. Tamam iyisin değil mi? Dur.
Deniz bir bez falan getir.
Yazması oyalı, kundurası
Narin.
Ver bana.
Al şunu.
Canım türkü söylemek istiyorsan türküyü de söyleyeceğiz. Önce bir yudum iç. Hadi gel. Narin bir yudum.
Niye dağıttı bu kadar anlamıyorum. Kötü bir şey mi oldu?
Sen Fırat'la ilgilen. Hadi aşağı inelim bir şeyler atıştırırsınız siz de.
Nasıl oldu?
İyi daha iyi. Hadi canım uyu sen biraz.
Nasıl tanımaz beni?
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor aman aman yetiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı.
<laughs> Tam isabet. Biliyor musun ben oğlum?
Ya abi ya. Defolun şuradan.
Sallanmayın kız. Doğru eve.
Söyleyeceğim babama görürsün sen. İşi kaç yerden duysun bak ayağını kaç yerden kırıyor.
Öyle ağzını bir aç bakalım ben sana kapını kaç yerden kırıyorum. Narin Hanım.
Abla dövecek şimdi. Ölümü öpsüz. Gidelim biz. Yazması oyalı, kundurası boyalı. Yar benim aman aman. Yar benim. Abla ya bak çocuk bak cam açık evde kadın.
Boyu devrilesice aç köpekler. Şimdi de hırsızlığa mı başladınız ha?
Canım çekti ne var? Torbaya koyup mezara götürecek halin yok ya.
Canı çekmişmiş. Dili de pabuç kadar. Gelin buraya arsızlar.
Manyak mısın be? Bir ceviz için savaş düzeyine geçti karı.
Gelin diyorum buraya.
Manyak mısın be?
Kıracağım o bacaklarını. Ah, ah düşüyorum da. Yetişin komşular. Ah.
Gösteririm ben sana cadı. Belimi kırıyordu az kalsın.
Bizde toprak verilmez. Bize tek çakıl taşı verilmez. Koş koş koş! Bu sefer kırmaz mıyım o bacaklarınızı? Bu sefer kırmaz mıyım?
Abla bir şey olmuş. Korkuyorum. Babam orada niye öyle oturuyor? Taş gibi. Bir sus be Şadiye, bir sus bir korkma her şeyden. 10 dakikada 3. posta hazırlıyorsun. Dur bir anlayalım ne olduğunu.
Boyundan posundan utan Moskofyacı. Allah seni daha beter eder inşallah. Yere girisece sığır.
Ben zaten ölmüşüm de gömülmemişim.
Ümmühan teyze, annem nerede?
Girme kızım girme, sen git dışarıda bekle.
Gelsin, gelsin de görsün hayvanın marifetini. Gel bak kızım anneni ne hale koydu o deyyus baba. Gel 3 kuruş çıkmaz için.
Erdoğan gelmiyor mu bu araba?
Geliyor geliyor, 5 dakikaya burada.
Erdoğan amca ne oldu anneme, niye geliyor araba?
Narin, Narin, Narin.
Anne. Ölecek misin? Anne. Anneme niye kızmış bu kadar babam? Miras diyorlar, bir şey diyorlar içeride.
Ha, miras ya. Dedem meğersem ölmeden önce bütün malı mülkü de yengemin üstüne yapmış.
Ne yapacağız?
Sus kız! Babam da duymuş bunu kahvede. O sinirle gelmiş anneme girişmiş işte.
Anneme hiçbir şey kalmamış mı?
Sus diyorum sana! Ben dedemin cenazesini anlamıştım zaten bir olduğunu. Yengemin bize tepeden tepeden bakmasından belliydi. Yok ama babam alır hakkımızı. Kendimi bildim bileli bu mirasın peşinde koşuyor adam. Bırakır mı? Hepsini gebertir de alır yine.
Gebertecekse onları gebersedi ya. Abi, annem ölür mü dersin? Çok fena hali.
Ne bileyim ben be.
Aha yengem geliyor. Annemi bilmem de yengem kesin ölür birazdan.
Aa Mehmet, ne oluyor burada? Ailecek sokağa dökülmüşsünüz. Anan nerede Narin? Sor bakayım bir ihtiyacınız falan var mıymış? Akşama etmet lazımsa alıverem. Çarşıya gidiyoruz hazır.
Bana bak yenge. Hakkımızı alacak babam. Boşuna kurumlanmayın. He gelecek. Avucunuzu yalarsınız. Siz hakkınızı aldınız bir kere.
Aa, aman evladım bulaşmayın, Allah'larından bulsunlar. Ay bulmuşlar zaten. Hallerine bak, köpeklere ziyade.
Lan ben niye kahrını çektim lan o çirkin ananızı bunca yıl? Babası zengin diye çektim lan. Sizin torunu 1 milyonum attı. Almışlar o parayı. Recep bunu yanlarına bırakın lan. Lan! Bıraktın lan! Dur!
Ölümü öptür! Ölümü öptür! Öldüreceksin çocukları, dur! Dur!
Gel!
Yavrum hadi gel. Ne etti bu da sana yine?
Lele. Babaannem öldürecek kadar teyze.
Gel. Şadiye gel.
Sizin gözünüzde hep. Niye yedin annemin hakkını ne?
Kemal teyze. Annem gelmeyecek mi?
Gelecek kuzum. Yok öyle şey sürme gözlüm. Anan gelecek. Arabada hastaneye gidiyor işte. Şimdi Erdoğan amcan gidiyor. Hastanede bakıverecekler. Gelecek teyze. Gelecek teyze. Ben sizin karnınızı doyurayım. Narinim hadi gel. Gel yavrum ben sizin karnınızı doyurayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.